Merhaba arkadaşlar, Örgü Rehberim kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle güzel bir sabunluk lif örelim inşallah. Şöyle kese şeklinde bakın. Yüz lifi, bebek lifi, isterseniz sadece sabun koyarak banyonuzda mis gibi güzel kokması için asabilirsiniz arkadaşlar. Dekor olarak da kullanabileceğiniz güzel bir kese lif modeli. Ben şöyle bir parçasını ördüm, hazırladım. Ve şu çiçekleri de arkadaşlar, minik çiçekler, kanalımda yapımı var. Oradan bakabilirsiniz. Ben böyle iki tane yaptım, hazırladım. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kareden oluşuyor gördüğünüz gibi kare kutucuklardan. Şimdi üst üste 6 tane fıstık yapıyorum. Bir tane de 7. fıstığı yapıyorum arkadaşlar, bir fazla kenarısı için. Şimdi 7 tane fıstıkla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. Evet, şöyle 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum. Ortadaki ikinci zincirin içine 2, 3 ve 4. Şöyle fıstığımı kapatıyorum ve şu ucu da hemen şuraya saklıyorum. Tekrar geriye alarak şöyle bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine 1, 2, 3, 4. Bir tane de yanda çekmiştim. 4 oldu. Şimdi yine aynı şekilde buraya ikinci fıstığımı bu şekilde yapıyorum. Böyle fıstıklardan arkadaşlar şimdi 7 tane toplam fıstık yapıp hemen dönüyorum. Bakın elimle tutuyorum ve fıstığımı kapatıyorum. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 7 tane fıstığımı yaptım. Ve üzerine 7. fıstığımın üzerine 2, 3, 4'lü fıstık topladım. Bırakıyorum. Kenarı da kalacak şekilde arkadaşlar bakın hemen tığımdaki fıstıkla 1, 2, 3. Bakın buradan da şöyle saysanız 1, 2, 3, 4, 5. 5. fıstıkla sol taraftan 6. fıstığın arasına şöyle tekrar fıstık topluyorum. 3, 4.
Ve ipimi tutup bu şekilde ikisini birlikte topluyorum. Bakın kutu tekniğiyle çok güzel bir kutucuk oldu. Hemen de çok da basit arkadaşlar yapımı. 2, 3, 4. Şimdi bakın hemen yanına şu batmış olduğumuzun karşısına yine 4. Şöyle pardon kaçtı. Şöyle tekrar hemen gösteriyorum. Bakın toplamış olduğum fıstığımın tepesine tekrar 2, 3, 4. Önce tepesine topluyorum. Tığımda bırakıyorum gördüğünüz gibi. Hemen şuraya karşısına 1, 2, 3, 4 ve tutarak bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Böyle kutucuklar yaparak arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum. Fıstıklarımı hep dörtlü çekiyorum. Bakın yine karşısına batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. İkisini yine topluyorum. Bakın böyle. Evet, 3, 6 tane. 6 tane kutumuz oluncaya kadar böyle sıra sonuna geliyorum. Evet, şimdi sıra sonundayım yine arkadaşlar. Bakın. Yine tepesine fıstık topladım ve son köşeye gelince yine aynı şekilde 2, 3, 4. İkisini birlikte ipimi tutarak bu şekilde yine bağlıyorum. Bir zincir ve geriye dönüyorum hemen. Hemen yine bu kenarıya bir fıstık toplayacağım arkadaşlar. 2, 3, 4. Bakın burada üzerine bir zincir çekiyorum fıstığımın kenarı olması için. Hemen üzerine tekrar bir fıstık daha topluyorum. Tığımda bırakıyorum arkadaşlar. Bakın hemen şu bir ikinci yuvaya geçiyorum. 2, 3, 4. Bakın gördüğünüz gibi yapımı da gayet kolay. Bakın böyle bu şekilde arkadaşlar 6 sıra oluncaya kadar yapıp hemen ben de dönüyorum. Bakın karşısına geçtim.
Ve ikisini birlikte fıstıklarımın yine topladım. Böyle arkadaşlar, şu parçayı göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kutuyla başlamıştım arkadaşlar. Yani 6 kutucukla başlamıştım. 6 fıstığın üzerine ve 6 sıra oluncaya kadar, 6 tane şu kutulardan oluncaya kadar hemen ikinci parçayı tamamlayıp dönüyorum. Şimdi ikinci parçamı yaptım arkadaşlar ve iki tane bakın üst üste iki parçayı birbirinin üzerine koyuyorum ve hemen istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ve önce bakın bu köşeye tığımı geçirdim ve karşı köşesine arkadaşlar ikisini birlikte önce şöyle sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Şöyle biraz uzatıyorum ve 1, 2, ikisini birlikten arkadaşlar iki parçayı birlikte çekerek bakın arasından geçiriyorum ve bu şekilde bakın bir zincir çekmeden sadece zincirini çekmiyorum arkadaşlar ve bir ve bir de arkadan arkadaşlar iki parçayı birlikte birleştiriyorum ve şöyle birleştirdim ve şimdi bir zincir çektim. Hatta şu ucunu da kaybetmek için ikinci zincirimi de buraya çekebilirim. Ve tekrar hemen buraya iki parçadan yine geçirerek 2, 3, 4. Yine ikisini birlikte aldım. Yine birbirine birleştirdim. Sadece zincirini çekmiyorum arkadaşlar üzerine. Ve yine bakın ikisini birlikte, iki parçayı birlikte geçirdim. Şöyle biraz gevşek kaldı sanırım. Şöyle bir zincir çekiyorum ve tekrar üzerine 2, 3, 4 tuttum ve tekrar hemen yana geldim. Bir zincir. Böyle köşeden de arkadaşlar aynı şekilde geçiliyor. Köşeye kadar bu şekilde şimdi hemen geleyim, tekrar göstereceğim. Bakın köşede aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi köşeye geldim. Tam köşedeyim. İkisini birlikte bakın tutturuyorum.
Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 ve yine aynı şekilde bir kez bağlıyorum ve hemen bakın yine hiçbir şey yapmadan aynı şekilde böyle devam ediyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip bakın köşeyi dönmüş oldum ve şöyle bu köşeyi de geçip buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi üç kenarını da dolaştım ve şu son birleştirme köşeme geldim. Şöyle ikisini de alarak şöyle birleştiriyorum ve bir zincir çektim. Şimdi arkadaşlar ikisini birlikte tutmayacağım burada. Bakın buna değil, bakın sağ taraftakine değil arkadaşlar. Bu tarafta solumda kalan parçanın yuvasına sadece batarak şöyle dörtlü yine fıstık yaptım. Hemen buraya gelip yine buraya bağlıyorum. Bakın bu tarafa batmadım. Sağ taraftaki parçaya batmadım. Onu da dolanıp gelip burada bitirerek sabitleyeceğim. 2, 3, 4. Hemen yine buraya batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şu köşeye kadar yine geleyim. Burada tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna şöyle köşeye geldim. Gördüğünüz gibi ikisini birlikte tutarak başlamıştım. Şimdi bakın açıyorum. Sadece bakın iki tane yuva var. Önce buraya geliyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen bakın bu fıstığımı buraya sabitledikten sonra bir zincir çektim ve buraya batıyorum. Yanındaki köşeye batıyorum ve bir zincir daha çekiyorum. Ve şimdi yine 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, burada arada bir zincir çekerek hemen karşı yuvaya geçmiştim. Böyle fıstıklarımı yaparak yine sıra sonuna geldim. Son fıstığımı da bakın buraya hemen Böyle sabitliyorum ve bir zincir çektim. Buraya sabitledim arkadaşlar. Ve şimdi buradan şu kesemizin sapı için kaç tane yapmışım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane fıstık yapmışım arkadaşlar. Şimdi hemen buradan şunu ama öncelikle arkadaşlar unutmadan şuraya bir sabitlemek istiyorum. Şöyle iki tane olması için şöyle şuradan da alabilirim. Bakın hemen karşısına arkadaşlar böyle sabitleme yapıyorum. Bir zincir çekip bakın tekrar yuvaya iniyorum arkadaşlar. Bakın birinci yuva ve ikinci yuva. Her ikisine de sap yapacağım arkadaşlar şimdi. Bir zincir çektim. Önce birbirine ekledim, gördüğünüz gibi birbirine sabitledim açılmaması için. 1, 2, 3, 4. Fıstığımı hemen üzerine bir zincir, tekrar 3, 4 tutuyorum ve bir zincir, 2, 3, 4 ve bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar 13 tane fıstık yapıp hemen dönüyorum. Evet, 13 tane fıstığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi şu arka taraftaki yuvadan başlamıştım. Bakın yine arka parçadan, arka parçanın yuvaya yine aynı şekilde arkadaşlar bakın batarak buraya bunu böyle şöyle kaydırmayla yapsam daha iyi olur ve kaydırdım ve bir, iki zincir çekerek burada ipimi kesip içine hemen saklıyorum. Şimdi arkadaşlar arka parçanın yuvalarından evet birinci sapımızı yaptık. İkincisi için de hemen diğer ipime geçtim. Yani diğer rengime geçtim arkadaşlar. Ve hemen bakın bu batmış olduğum yuvanın hemen karşısına batarak buraya tekrar şöyle sabitledim ipimi ve çekiyorum. Yine 2, 3 ve 4.
Bu şekilde şu ipimin ucunu da hemen buraya temiz olsun diye yine saklıyorum ve bir zincir. Yine fıstıklarımın tepelerine birer zincir yaparak yine aynı şekilde arkadaşlar 13 tane fıstığım oluncaya kadar hemen yapıp döneceğim. 2, 3, 4. Evet. Aynı şekilde sapımı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 13 tane fıstığımı yine tamamladım. Bakın aynı parçanın karşısına tekrar bakın içten alıyorum. Hemen bakın buradan yine batarak şöyle kaydırdım. 1, 2 zincir çekip yine ipimi içine saklıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle büyük bir iğneme ipimi taktım, lif ipimi taktım. Şöyle minik bir düğüm attım. Şimdi şöyle koyuyorum minik çiçeklerimi de. Bu şekilde buraya dikeceğim arkadaşlar. Şöyle öncelikle şunun bir tanesini şöyle aldım. Bakın aralarından tel gibi atlatarak bakın şu şekilde böyle basit bir şekilde dikiyorum arkadaşlar. Şöyle de alabilirim. Ortaya gelerek de şöyle. Zaten çok da fazla şeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle aldım. Yani çift değil de bu şekilde bir arkadan da çıkartarak böyle dikebilirsiniz. Şimdi şunu koyuyorum arkadaşlar. İkinci çiçeğimi koyuyorum. Şöyle arkadaşlar bakın buradan da hemen alt taraftan alttan gördüğünüz gibi geçerek şöyle basit bir şekilde çiçekleri de buraya dikerek yerleştirebilirsiniz. Şöyle tabi elinizle de uygunluğunu, yerini ayarlayabilirsiniz.
Dediğim gibi bu şekilde de teyel gibi atlatabilirsiniz de ya da önce içeriye sonra da içeriden dışarıya da dikebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kolayınıza gelirse. Şimdi ben böyle buradan tekrar böyle geçip şimdi arkadaşlar şöyle bir alttan çıkıyorum. Çünkü köşede kaldığı için. Şimdi tekrar diğer parçaya tutturmadan dikkat ediyorum tabii ki. Bakın hemen şuraya böyle geçiyorum arkadaşlar. Bakın dikmesi de gayet basit. Ve bu şekilde arkaya tekrar gelerek ipimi burada şöyle sabitliyorum. Evet, ipimi sabitledim. Şöyle birkaç kez daha geçip yürütmüş oluyorum arkadaşlar. İpimin ucunu saklamış olacağım şimdi. Şöyle diktiğim yerlerden şöyle geçerek ipimi de saklıyorum. Şurada düğüm oluştu sanırım. Tamamdır. Şimdi buradan dibinden kesebilirim artık. Evet arkadaşlar. Şöyle kullanım içinde, süs içinde harika bir keselif oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.